Hoş geldiniz sevgili Yay burcu. Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. 23 Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum. Şu an videosunu açan sevgili Yay için yorumlayacağım. Herkesi şu an bu videoya bekliyorum sevgili dostlar. Haber verin sevdiklerinize. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayın değerli dostlarım. Her hafta ben burç burç bu platformdayım. Herkesi bekliyor olacağım. Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için ayrıca. Evet güzel kalplerim, hoş geldiniz. Bugün aslında şu an kahve fincanının sırrına hem de tarot kartının rehberliğine bakacağım. Lütfen kalbinizden dileğinizi geçirin. Ve ben de sizin için yorumlayayım. Ve tarot ile de yol haritasını sizler için göstereyim. Evet, niyetiniz niyetim olsun efendim. Şu an derin bir nefes alın. Niyetinize odaklanın. Niyetiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir. İnşallah. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz değerli dostlarım. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Yay. Lütfen şu an yaptığın neyse, şu an neyle uğraşıyorsan, neyle meşgulsen, öğrencisin belki, çalışansın, belki evdesin ya da arkadaşlarındasın. Kimlerle iletişim halindeysen, kimlerle takılıyorsan bu kişilere bu hafta biraz daha dikkatli bakmanı tavsiye edebilirim. Çünkü bir kandırılma, yani iyi niyetinizi kullanabilir bu kişiler. İş yapıyorsanız ortaklarınıza, eğer öğrenciyseniz arkadaşlarınıza, komşularınıza, yakınlarınızla ilgili iyi gözlemleyin. Kandırılmamak için. Çünkü bazı yalanlar söyleyen kişiler olacak bu hafta çevrenizde. Sesinizi yükseltmek tabii gücünüzü tekrar almanıza neden olacak. Yanlışlık gördüğünüz yerde sesinizi yükseltmeniz sizin için daha avantajlı. Ses yükseltmek de gerekiyor bazen. Masaya değer katacak biri var. Masada oturan bu kişi kimse, görüşmeleriniz o kadar iyi geçecek ki, bu randevu o kadar sorunsuz geçecek ki her şey istediğiniz gibi olacak. Yüzünüz gülüyor sevgili Yay burcu. Dijital bir partner var burada. Hayatınızda şu an görüştüğünüz bu kişi ya da hayatınızdan her an girebilir. Dijital ortamda görüşüyorsunuz çünkü ve çok büyük destekleri var bu kişinin size. Çok büyük katkıları da var.
Kredi bekliyorsanız bu çıkabilir. Sevgili Yay burcu. Bir borcunuzu kapatma şansını elde edebilirsiniz. Birden fazla böyle bir gelir kaynağı var gibi bu hafta eğer ek iş arıyorsanız ya da iş arıyorsanız böyle teklifler de gelebilir. Kısa kısa yollarınız var ve bu iş seyahatleri olabilir, bu kısa yolculuklar. Ama çok faydalı olacak. Lütfen bu yolculuklara, seyahatlere çıkın. Ne kadar ileri gideceğini sen bile şaşıracaksın, biliyor musun sevgili Yay burcu? Saygı duyulan biri oluyorsun. Ama size uygun olmayan bir eş adayı seçmiş gibisiniz. Ailede zorluk yaratıyor. Bu durumla ilgili, bu kişiyle ilgili, bu ilişkinin olmasını istemiyorlar gibi. Dürüst olmayan kişi var ama bu ilişkide. Aileniz de bunun farkında. Bu konuyla ilgili uyarılacaksınız sevgili Yay burcu. Size eş seçiminde özellikle bir tavsiye veren bir kişi var. Bu kişiyi dinleyin lütfen. Bu tavsiyeyi alın. Üzülmemek için. Sonradan pişman olmamak için aslında. Bu eş adayının size uygun olmadığını herkes aslında görüyor ama siz görmüyor gibisiniz. Çabaların ödüllendirilecek. Şu an ne için çabalıyorsan? Ailen için mi, işin için mi, işin gücün için mi, derslerin için mi, eğitim hayatın için mi, kim için çabalıyorsun? Arkadaşların için mi çabalıyorsun? Ödül de, takdir de seninle. Kardeşinizle önemli bir görüşme yapacaksınız. Ve bu görüşme olumlu geçecek. Merak etmeyin. Güzel geçecek. Bir de araba çıkmış ha. Ya araba alacaksınız ya da araba değiştireceksiniz. Araba almayı düşünüyorsanız böyle bir fırsat tanınabilir size. Gece size huzur veriyor sevgili Yay burcu. Düşüncelerinle sınırları aşıyorsun. O kadar çok fikir gelecek ki aklınıza. Kendi kendine kaldığın zamanlar, huzurun bulduğun zamanlar, mutlu olduğun zamanlar aslında. Annenizin eski bir sağlık problemi ya da kronik bir sağlık problemi yükselebilir ve onunla ilgilenmek durumunda kalabilirsin sevgili Yay burcu. Çünkü bir aile sorumluluğu üzerinize kalıyor. Ailenizin sorumluluğunu almak durumunda kalabilirsiniz. Bakımını üstlenebilirsiniz. Kendi doğrularını yazıyorsun. Çok da haklısın.
Gözünüzden bu hafta hiçbir şey kaçmayacak. Her şeyi ayrıntılarıyla fark ettiğim bir hafta. Eski bir dost, eski bir dostluk da bu hafta artık bozuluyor gibi. Çok fazla fedakarlık etmişsiniz bu dostunuza. Çok fazla hata yapmış ama artık bu hatalara göz yumamayacaksınız ve onunla yolunuzu ayırma kararı alıyor gibisiniz. Çok farklı bir sektörde kendini göstereceksin bu hafta. Bir girişimde mi bulunacaksın sevgili Yay burcu? Bir iş mi kuracaksınız? Bu işle ilgili beklediğiniz haber geliyor yolda. Bu işe bir başlangıç yapacaksınız. Eşinizin alacakları var. Beklenti içerisinde olduğu bir para var ya da bir miras var. Alacaklarını alacak inşallah bu hafta. Resmi bir yerden de size bakın direkt çıkmış burada da. Resmi bir makam, bir devlet işinizle ilgili bir gerçekleşme, bir devlet işiniz olabilir. Sizi çağırabilirler. Evladınızın sağlığıyla ilgili de çok güzel gelişmeler olacak inşallah sevgili Yay burcu. Yeni bir yöntem, yeni bir yol var sizin için. Yeni bir imkan tanınabilir. Yani maddi olarak sıkıntıdaysanız ya da farklı bir tedavi yolu denemek istiyorsanız onun çaresini bulduğunuz bir hafta olabilir. Bir beyefendi çıkmış ama bu kişi evden uzakta olan bir beyefendi. Bu beyefendi ile ilgili olumsuz durum ya da bu beyefendinin yaratmış olduğu olumsuzluk tamamen bitiyor. Ailede oldukça bir gerginlik yaratmış. Bu kişi bir cezaevinde mi, hapishanede mi? Parmaklıklar çıkmış. Bu kişiyle ilgili olumsuz durum artık bitiyor. Aile mutlu olacak inşallah. Belki de bu kişi özgürlük istiyor. O özgürlüğünü kazanıyor. Bir parmaklıklardan kurtulma gerçekleşip böyle bir karar alınabilir. Bir dava sonuçlanabilir.
Aşk hayatınızda hep böyle yanıldığınızı mı düşünüyorsunuz ya da kandırıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Merak etmeyin, kandırılmayacaksınız. Artık oldukça tecrübelisiniz bu konuda. Gözleriniz açılmış. Şüphelendiğiniz biri mi var? Şu an birlikte olduğunuz kişiyle, partnerinizle ilgili şüpheleriniz varsa şüpheleriniz dağılıyor. Gerçekleri öğreneceksiniz. Onun hayatıyla ilgili. Sizi yanıltamayacak aslında artık hiç kimse. Ne arkadaş, ne eş, ne partner. Önemli bir görüşme arifesindesin sevgili Yay burcu. Belki de hayatının en önemli kararını almak üzeresin. Ve yalnız da değilsin bu kararı alırken. Merak etme, doğru bir karar veriyorsun. Bir dava ile ilgili de iki kişiye ulaşmak istiyorsunuz. Bunlar iki kişi şahitler ve davanın gidişatını değiştirecek bu iki kişi. Bu kişilerle bir anlaşma yoluna gireceksiniz. Sizin tarafınızda olacaklar bu davada. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Evet, şu an sadece sorunuza odaklanın. Sorunuzu düşünün lütfen. Başka hiçbir şey düşünmeyin sevgili Yay burcu. Evet. Niyetinizi tutun. Evet, ermiş tarot kartı ruhsal anlamda bir yalnızlaşma döneminde olduğunuzu da gösteriyor aslında ama bu yalnızlık sizi bilgileştiriyor. Yani içe dönüyorsunuz artık. Kendinizi çok fazla dinleyerek geliştiriyorsunuz. Her konuda artık bilgi sahibisiniz. Bu dönem pek dış dünya ile ilgili bağlantılı değilsiniz. Daha çok iç dünyanıza yönelebilirsiniz bu niyetinizle ilgili. İçinizden gelen sesle ilerleyin lütfen. Bu niyetinizle ilgili, tutmuş olduğunuz niyetinizle ilgili. Çünkü tüm cevaplar bu sessizlikte gizli. Bu yalnızlık sizi bilgileştirecek. Cevapları yalnızken bulacaksınız, doğru cevapları.
Artık karanlıktan korkmuyorsun sevgili Yay burcu. Çünkü orada yeniden doğuyorsun. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun, enerjinize sahip çıkın efendim. Kanalımda kalın, benimle kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da keşfete düşeceğim değerli dostlar. Sağlıcakla kalın efendim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.